Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği olarak Haziran ayı içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz faaliyetleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Haziran ayı içerisinde dernek genel merkezimizde bulunan empati parkurumuzun bakım ve yenileme çalışmalarını tamamladık. Bu ay ilk misafirlerimiz U P S Türkiye çalışanları oldu. U P S Türkiye çalışanlarıyla engelli vatandaşlarımızın sosyal hayatta karşılaşmış olduğu mimari ve fiziki sorunları görebilme, engelli vatandaşlarımızla empati duygusunu pekiştirme açısından farkındalığı yüksek bir etkinlik gerçekleştirdik. Ayrıca U P S Türkiye çalışanları dernek genel merkezimizde bulunan kapakların ayrıştırılması için bizlere destek oldular. Her fırsatta öğrencilerimizi ve gençlerimizi çok önemsediğimizi sizlere bildiriyoruz. Bu kapsamda İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencilerine omurilik felci hakkında farkındalık semineri ve İhlas Koleji Marmara Kampüsü'nde engelli vatandaşlarımızın el emeği olan ürünlerimizi sergiledik ve dernek tanıtımımız için iki ayrı stand açmış olduk. İstanbul Planlama Ajansı'nın Florya'da gerçekleştirmiş olduğu Social Up etkinliğine katılarak burada Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin gönüllülük hareketleri hakkında katılımcılara bilgilendirmeler yaptık. Balıkesir Kent Konseyi tarafından düzenlenen Engelsiz Şehir Balıkesir Çalıştayı'na Genel Başkanımız Semra Çetinkaya ile birlikte katılım sağladık. Panelde konuşmacı olan Genel Başkanımız Semra Çetinkaya burada başta omurilik felçleri olmak üzere tüm ortopedik engellilerin yaşadığı sorunları dile getirdi. Deneyimlerini panel katılımcılarına aktararak bu sorunların çözümü üzerine bilgilerini paylaştı. Hüsnü Ayık Bakım Merkezimizin sizler için de çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu kapsamda bakım merkezimiz için hizmet üretmeye devam ediyoruz. Bakım merkezimizin gönüllüsü olan ressam Gülden Büyük tarafından bakım merkezimizin ihtiyaçlarının karşılanması için hazırlanan Renklerin Umudu resim sergisinin açılışını Genel Başkanımız Semra Çetinkaya gerçekleştirdi. Engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları ve seslerini daha gür bir sesle duyurabilmek için T G R T E U kanalında yayınlanan Burada Her Şey Var isimli programa Genel Başkanımız Semra Çetinkaya konuk olarak katıldı. Burada derneğimizin yapmış olduğu faaliyetleri, engellilerimizin yaşamış olduğu sorunları dile getirerek bu sorunları nasıl çözebileceğimiz noktasında ilgili makamlara seslenerek beraber çözüm üretme noktasında her türlü desteği verebileceğimizi tüm yetkililere aktardı. Engellilerimizin mesleki ve kişisel gelişimini çok önemsiyoruz. Bunu katıldığımız her platformda çok yüksek bir sesle dile getiriyoruz. Bu kapsamda Bakırköy Halk Eğitim Merkezi'nde desteğiyle dekoratif el sanatları, taş işleme, ahşap boyama gibi kursları açmak, engellilerimize burada gerekli eğitimleri verip ileride de istihdam edilmelerini sağlayabilmek için çalışmalarımıza başladık. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği olarak ihtiyaç sahibi engellilerimizin ihtiyaçlarının karşılanmasını çok önemsiyoruz. Bu kapsamda derneğimize başvuran elli beş engellimizin manuel tekerlekli sandalye ihtiyacı, on iki engellimizin akülü tekerlekli sandalye ihtiyacı, on iki engellimize hasta bezi, on engellimizin de tak sonda ihtiyacı karşılanmıştır. Temmuz ayında da Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin faaliyetlerinin artarak devam edebilmesi için sizleri derneğimizin projelerine desteğe davet ediyorum.